Amed Radyo T V'den herkese merhabalar. Bugün Diyarbakır halkına okudukları son kitabı sorduk.
Saramago Körlük kitabını okuyorum. Daha doğrusu ben çok kitap okuyorum. Genelde kışın kitap köşem var benim. E, kişisel gelişime çok önem veririm. Kişisel gelişimi de herkese tavsiye ederim. Hatta keşke şöyle bir şey olsaydı, eğitimde müfredat olarak e, yer ayırmasını isterdim. Küçük, büyük, yaşlı, kadın, büyük, genç demeden herkesin gerçekten kişisel gelişimden geçmesini isterdim. Hem toplum açısından çok sağlıklı oluyor, hem çok sağlıklı bireyler oluşurdu. Hem de çok aydınlık bir geleceğe kavuşurduk diye düşünüyorum. Mesela Türkiye'de Üstün Dökmen Hoca'yı çok öneririm kişisel gelişimde. Doğan Cüceloğlu, Mümin Sekman. Ondan sonra söyleyeyim mesela, hem gerçi biraz psikiyatri bölümüne giriyor ama bence çok e, farkındalık yaratan bir kişi bence. Türkiye'de şu anda zaten çok iyi bir yerde. Gülseren Budayıcıoğlu'nu çok tavsiye ediyorum. E, yabancılara da gelince yabancı e, dünya klasiklerini mutlaka ama mutlaka gençlerimiz okumalı diye düşünüyorum mesela. Özellikle de şunu söylemek istiyorum. Aslında bütün insanlar bunu yapması lazım. Kitap okusunlar, dergi okusunlar. Ama en çok da kitap okusunlar, biliyor musun? Kitap okumak aslında çok büyük bir zenginliktir. Ben zenginlik olduğunu düşünüyorum. Çünkü kendini geliştiriyorsun, gitmediğin yere gidiyorsun, gitmediğin yerde hayal ediyorsun, yaşıyorsun. Ve en e, aslında şöyle bir söz söylemek istiyorum, öyle kapatmak istiyorum. Kitap okumak aslında bilge sahibi olmak demektir. Ve Mevlana'nın şu sözü vardır. Diyor ki e, bilge insan kendine ait lambası olandır. Yani bilgili olduğunuz zaman ışığınız siz oluyorsunuz, yolunuzu siz aydınlatıyorsunuz.
Hatırlamıyorum valla. Can sıkıntısı gidermek için bazen kitap okuruz. Okuduk da on beş sene önce okuduk. Boş vaktimiz olmadığı için. Boş değildir de zamanımız yok. İşimizin gücümüzün yaşındayız ha. Tavsiye ediyoruz abi, gelecek nesillere tavsiye ediyoruz sadece.
Bire kadar kadar koysun Mehmet Uzun okudum. En son onu okudum. Yokla çok oldu. En az iki sene yakın var. Fırsatım olmadı, imkanlardan dolayı okumadım ama seviyorum. Genelde Kürtçe kitapları çok okudum. Ethem Tamgin olsun okudum. Gılgameş'i okudum. Onlar Türkçesi. Ama Mehmet Uzun'un Kürtçe kitapları hemen hemen Bazıyla Kevok, onu okudum. Ben o zaman hemen diyebilirim hepsinin kitaplarını okumuşum. Daha önce de okudum, seviyorum. En sevdiğim kitap İhsan Nuri Paşa'nın kitabı var. Kürtler üzerinde, tarih üzerinde yazılmış kitabını seviyorum. Mehmet Uzun'un Uzun'un bütün kitaplarını seviyorum. Ethem Pengin Kürt tarihi üzerinde yazılmış bütün kitaplarını seviyorum. Çok seviyorum. Ha, sevdiğim kitaplar Kürtçe, Zazaca. Türkçe okuyamıyorum kitap zaten. Ya Türkçe, Zazaca olsa severim. O diğer dilde anlamıyorum. Yani zevkini alamıyorsun.
Evet.
Mehmet Uzun'un mesela şeyden bahsediyorum. Bütün Kürt, Ahmet-i Hali'de, Tüyt Fakih Teyran'da, Kürt, bütün Kürt e, yazarlarına, peşenglerine, öncülerini bahsetmesi, Memosin'den, Api Musa'dan bahsetmesi, en çok zevk aldığım o şeyler de onlardır. Bütün Kürtçe ve Zazaca kitapları bütün Kürt gençlerine tercih ediyorum, okumalarını rica ediyorum yani. Kendi tanımaları için en uygun olan kitaptır. Başka kimse bize bir şey vermiyor. Ancak kitaplarımızda, tarihimizden alabiliriz. Başka yerde herkes bize yalanı dayatıyor. Biz gerçeğimizi biz kendimiz araştırıp bulmamız lazım.
En son okuduğum kitap Veronica Ölmek İstiyordu sanırım. Yani genel olarak dünya klasiklerini okuyorum da öyle çok fazla okuduğum kitap. Yani son üç dört yıldır pandemi falan girdi araya. Üniversite sınavı derken bırakmak durumunda kaldım. Uzun zamandır okumuyorum.
Okuduğumu hatırlamıyorum. Hiç okuduğumu hatırlamıyorum ki okul bittikten bu yana. Kesinlikle yani. En azından kendini geliştirirsin, bilgi sahibi olursun. Dünyada olup biten hakkında bilgi sahibi olursun. Ee, çocuklarına örnek olursun. Onları büyütürsün, yetiştirirsin. Eğer kitap alabilirsen bunları yaparsın.
Hiç kitap okumadım. Gerek duymadım çalışmak.
Küçük Prens, ee, Elma Şekeri, Portakal. O kadar fazla ben okumuyorum. Normal. Can sıkıntısı olduğu zaman, canım sıkıldığı zaman önerdiğim bir kitap Şeker Portakalı.
Ee, Ahmet Kaya. Ahmet Kaya ülkemiz Ahmet Kaya. Yaşamayı seviyorsan her zaman gerek hızlı olasın.
Söylemek istediğiniz başka bir şey var mıydı?
Yok, teşekkür ederim.
Sokrates'in biyografisini okudum. Başka okuduğum Pal Sokak Çocukları, sonra Şeker Portakalı, sonra Otomatik Portakal, Zaman Makinesi, Bilim Kurgu. Onlarla bilim kurgu okumayı da seviyorum. Yani zaman buldukça akşam yatmadan önce kitap okumayı seviyorum. Yani özellikle dünya çapında fazla okunan kitapları okumayı, yani okumayı öneririm. Hani kitap okumak insanın hem bilgi dağarcığını geliştiriyor, hem beynini güçlendiriyor, hem zeka kısmında insanı daha da güçlendiriyor. O yüzden kitap okumayı ihmal etmeyelim. Sosyal medyadan kısarak kitap ok yani sosyal medyadan kıstığınız zamanları kitap okuyarak geçirebilirsiniz. En sevdiğim kitap Şeker Portakalı. E, Zeze yanındaki çocuğa dediğinde diyor ki, e, sen söylüyorum. Diyor ki acaba yaram zamanla geçir mi? Yandaki arkadaş da diyor ki hayır, zamanla geçmez ama zamanla alışırsın.
Fatih Sultan Mehmet ve Vampir Drakula.
Ee, Valla geceleri geceleri çok kitap okuyorum. Çok derken böyle bir yirmi sayfa yakın okurum. O da vaktim olsa, gün oluyor vaktim olmuyor. Çok uykuluyum, yatıyorum direkt. Size önerdiğim özellikle bir kitap var. Bir Kürt Sevdim. Yazarını hatırlamıyorum ama bir kere okudum. Sonra kitabı benden aldı ablam, hala istiyorum, vermiyor.
Sözler. Said Nursi. En sevdiğim kitap. E, tabii ki de Kur'an-ı Kerim. Müslümanız. E, Allah'ın bize gönderdiği kitap. En sevdiğimiz kitap o. Gençlere Risale-i Nur'u tavsiye ediyorum. E, çağımızın en büyük sıkıntısı imansızlık problemidir. E, İnşallah gençlerimiz Risale-i Nur'u okursa, istifade ederse imanla ilgili bir sorunları kalmayacaktır. Bismillah her hayrın başıdır. Biz dahi başta ona başlarız. Bil ey nefsim, şu mübarek kelime İslam nişanıdır. Şu anda aklıma o kadar geliyor.
Cinselliğin tarihi. İnşaat yani yani sürekli yanımda taşıyorum şu anda da yanımda. Ee, kitap, kitap okumak bir kültür yani kitap okumamız <laughs> gerekiyor. Her gün düzenli bir şekilde okuyorum. Ee, Jose Saramago'nun Körlüğü ve İnsanlar ve Fareleri. John Steinbeck'in bence herkesin okuması gerekiyor. Roman türü de okuyorum. Ara ara zihnimi boşaltmak için araştırma tarzında biraz daha yoğunlukla okuyorum. Kadınların ee, bütün, yani aslında sadece kadınların değil erkeklerin de kadınların da okumasını tavsiye ederim. Ee, Kurtlarla Koşan Kadınlar adındaki kitabı bütün kadınların da okumasını özellikle ama erkeklerin de okumasını tavsiye ediyorum. Demek istediğimiz bir şey, okuduğumuzu anlayalım, ezber yapmayalım. Belki biraz daha birbirimizi anlarız.
Ee, Mehmet e, Uzun'un Aşk Gibi Aydınlık, Ölüm Gibi Karanlık kitabı. Hemen hemen haftada bir, bir kitap bitiriyorum ortalama. Türk yazarlardan Mehmet Uzun, Sabahattin Ali, Zülfü Livaneli olabilir. E, Türk yazar derken etnik olarak söylemedim. Yani Türkiye'li yazar olarak anlamında söyledim. Zira Mehmet Uzun Kürt yazar, edebiyatçı. E, en son okuduğum kitabında işte Aşk Gibi Aydınlık, Ölüm Gibi Karanlık kitabında güzel bir pasaj vardı. Bu insanların evlerini, barklarını yakarak, yıkarak yok edebiliriz. Ama türkülerini yok ede- edebilir miyiz? Ondan emin değilim diyor komutanın biri. Çok cazip gelmişti. İnsanları yakıp yıkarak e, öldürebilirsiniz ama gelenekleri, içlerindeki ruhu, beyinlerindeki o mantaliteyi yok, türkülerini falan yok edemezsiniz. Çok önemli değil ne okudukları. Ya asıl olan okumalarıdır. Hangi ideolojiyi, hangi ruh halini benimsiyorlarsa benimsesinler, e, okusunlar yeter. İlla kendilerini bulacaklardır. Er ya da geç bulacaklardır kendilerini. Hmm, Cello'nun olması lazım. Veronica Ölmek İstiyor kitabı çok iyiydi. Onun sonlarında Veronica intihar etmek için ölüyordu. Sonlarında intihar ettiği için pişman oluyor. Tekrar hayata tutunmaya çalışıyor bir akıl hastanesinde. Çok etkileyici bir kitaptı.
Emil Michael Cioran'ın Çürümenin kitabı. Yani çok sık okuyorum. E, şu an felsefi kitaplar okumayı daha çok seviyorum. Ama şu dakika bugün okuduğum kitaptan bahsedersek Yaşar Kemal tabii ki. Yani en favori e, yazarım odur. Yani bunun dışında gençlere önereceğimiz kitaplar tabii ki dünya klasikleri olabilir. Yani Victor Hugo, Dostoyevski, e, Tolstoy. Yani eğer illa birini önermem gerekirse tartışmasız yani Victor Hugo'nun Sefillerini öneririm. Yani eğer felsefe seviyorlarsa Çürümenin kitabı hayatım boyunca okuduğum en iyi kitap olabilir. Ee, Türk Edebiyatı'nı okumak istiyorlarsa yani bence bu da tartışılamaz Yaşar Kemal. Hani dünyanın her yerine ödül alıp bu ülkede sürekli e, zindanlarda yaşamış bir insandır. Yani onun dışında önerebileceğim bunlar. Bundan önce okuduğum bir kitap vardı Tolstoy'un şeydi. Orada Palm diye bir adam var. Yani bütün her şeyi elde etmek için uğraşırken aslında e, hiçbir şey elde edemeyip kara toprağın altında kalmış. O hikayeden çok etkilenmiştim. Yani birçok yere sahip olmaya çalışıp da hiçbir şeye sahip olamayan insanlar zaten günümüzde de çok mevcut. Hani bu çok, bundan çok etkilenmiştim. Onun dışında düşünüyorum. Her birinin hmm, başlı başına dünyası var zaten. Okudukça bakılabilir. Yani düşünülebilir. Bir anda sorunca da aklıma gelmedi. Yani sadece bu çok etkileyiciydi.
Kitap okumak bir şey değiştirmiyor ki. Şimdi insan nice kitap okuyanları görmüşüz. En büyük ahlaksızlığı onlar yapıyorlar. Bunu neye dayanarak? Kamudaki e, görevlilerden dayanarak söylüyorum. Hepsi de, çoğusu da rüşvet yer. O kitaplar, o okumalar, o havalar hepsi boşta gidiyor, boştadırlar. Yok, hiç okumadım. O değil. Şimdi önce insan olmak lazımdır. Önce ahlaklı olmak lazımdır. Önce kendini tanımak lazımdır. Önce Allah'ını tanımak lazımdır. Yani sen binlerce kitap okumuşsan, ahlak yoksa boştur. Şimdi insanın geninde ahlak oldu mu o her şey her şeye yeterlidir. Mühim olan bin tane kitap okup yine hırsızlık yapmak değil. Hiç kimse bu düzeni değiştiremez. Kimsenin gücü yetmez. Almış başını gidiyor.
En son okuduğum kitap ben zannedersem dünya klasikleriydi. E, Dostoyevski'nin o tür kitaplar okudum. Uzun bir zamandan beridir okumuyorum. Yani zannedersem Suç ve Ceza'ydı. Bu internetin gelişiyle birlikte yani kitaplar tarih oldu diyebiliriz yani. Tavsiye edebileceğim yani yerli yazarların hemen hemen bütün kitaplarını okuyabilirler. Dünya klasiklerini okuyabilirler. Yani okumalarını tavsiye ederim yani. Tüm gençlere tavsiyemiz okudukça gelişirler yani.